Merhabalar, hoş geldiniz. Bir programla daha karşınızdayız. Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nden Çocuk Göğüs Hastalıkları Uzmanı Doçent Doktor Nazan Çobanoğlu. Bugünkü program konuğumuz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi öncelikle kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii 1991 yılında Ege Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlığımı ve çocuk göğüs hastalıkları uzmanlığımı Hacettepe Üniversitesi'nde yaptım. 2010 yılında da doçentliğimi aldıktan sonra Yakın Doğu Üniversitesi'nde çalışmaya başladım.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Yakın Doğu Hastanesi'nde çalışmaya başladınız.
Evet.
Yaklaşık bir ay oldu zannedersem, değil mi?
Bir ay oldu. Evet, evet.
Bize hastanenin çalıştığınız bölümün özelliklerini ve öne çıkan yönlerini anlatır mısınız?
Evet. Çocuk sağlığı ve hastalıkları bölümünde çocuk göğüs hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Bu bölümde 4 kişi olarak çalışmaktayız. Şu anda Anabilim Dalı Başkanımızla beraber 4 kişiyiz. Öncelikle kendi yan dal uzmanlıklarımızla ilgili hastalıklara bakmakla beraber genel olarak çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olduğumuz için çocuklarla ilgili her türlü problemlerle öncelikle biz ilgileniyoruz. Daha sonra gerekli bölümlere biz yönlendiriyoruz.
Evet.
Hastanemizde Anabilim Dalı Başkanımız çocuk alerji ve immünoloji bölümü uzmanıdır. Profesör Doktor Nerin Bahçeciler ve bir de acil servis ve yoğun bakımla yakından ilgilenen ve yeni doğan yoğun bakımıyla ilgilenen iki arkadaşımız daha var.